Marmara Denizi'nde hamsi bolluğu var. Geçen yıl Eylül ayının ilk haftasına göre bu yıl avlanan hamsi miktarı iki katına çıktı. Palamutsa yok denecek kadar az.
Şıkır şıkır sabah suları geldi. Hay maşallah be, hamsiye bak.
Av sezonu bereketli başladı. Marmara Denizi'nde tutulan hamsi miktarı geçen seneye göre neredeyse iki katına çıktı.
Şu anda hamsiden çok umutluyuz. Şu an denizde en çok görünen balık hamsi. Bu sene halkımız bol bol hamsi yiyecek.
Mezatlar yapılıyor, tekneler yanaşıyor, balıklar alıcılarla buluşuyor. Burası günde neredeyse yetmiş teknenin yanaştığı ve İstanbul'da bütün balık ihtiyacının karşılandığı Gürpınar Balık Hali. Balıkçılarla konuştuğumuzda geçen yılın Eylül ayına göre hamside bolluk olduğunu söylüyorlar.
Geçen yıl Eylül'ün ilk haftasında Gürpınar Balık Hali'ne gelen hamsi miktarı dört yüz on altı tondu. Bu sene aynı tarihte rakam yedi yüz kırk yedi tona çıktı. İstanbul'da balıkçılarda ortalama yüz lira olan hamsinin kilosu halde elli liradan satılıyor.
Kaç kasa aldınız?
Ben yirmi kasa aldım bugün.
Geçen yıl bizim e, ilk bir haftada dokuz yüz tonluk bir ürün e, satışa konulmuştu. Bu sene bin üç yüz ton oldu. Bu sene palamut yok desek doğrudur. Gelen balıkların neredeyse yüzde yetmişi şu anda hamsi oluşturuyor.
Şu an e, palamut olmadığından dolayı hamsi var bir tek.
Balıkçılar artan mazot fiyatlarından ve yükselen maliyetlerden şikayetçi.
Biraz halkın buna rağbet etmesi lazım. Piyasalar piyasanın çok altında. Maliyetler kurtarmıyor. Biraz fiyatları yüksek tutmamız lazım normalde ama çok hamsi çok geldiği için fiyatlar otomatikman aşağı düşüyor.